Herkese selamlar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı sofralarınız için pratik ve oldukça lezzetli bir tava böreği paylaşıyorum. Evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz nefis bir tarif. Malzeme listesini aşağıda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Tavada patates böreği tarifi. İlk olarak 3 orta boy patatesi rendeledim ve suyunu sıktım. Üzerine birer çay kaşığı kimyon, karabiber, patates baharatı, pul biber, kabartma tozu ve 1,5 çay kaşığı tuz ilave ettim. 3 adet yumurtayı malzemenin üzerine kırarak ekledim. Evde biraz pırasa vardı. Onları da küçük küçük doğrayıp ilave ettim. Pırasa yerine taze soğan veya kuru soğan da kullanabilirsiniz. Bir miktar da beyaz peynir koydum. Tepeleme 1 yemek kaşığı un ilave edip içine eklediğim peyniri eze eze karıştırmaya başladım. Sonra tepeleme 1 yemek kaşığı daha un ilave edip bütün malzemeyi güzelce karıştırdım. Ocağa koyduğum tavanın içine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Yağ ısınınca hazırladığım malzemeyi tavaya aktarıp kaşık yardımıyla yayarak düzeltiyorum. Bütün malzemenin tavanın her yerine eşit miktarda gelmesini sağlıyorum. Üzerine bir kapak kapatıp kısık ateşte arada kontrol ederek pişiriyorum. Böreğin alt tarafı pişince bir kapak yardımıyla ters çeviriyorum. Tavaya tekrar bir miktar yağ ilave ettim. Böreğin diğer tarafının da pişmesi için tavaya aktarıyorum. Yine kısık ateşte ağzı kapalı şekilde pişiriyorum. Evet, tavada patates böreği afiyetle yemeye hazır. İnanın çok lezzetli oldu. Evimin içi de mis gibi börek koktu. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Aileniz, özellikle çocuklarınız bu güzel lezzete bayılacak. Şimdiden deneyen herkese kolay gelsin, afiyet şifa olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, ayrıca ufak da olsa bir yorum bırakmayı ve kanalıma ücretsiz abone olup gelecek yeni tariflerden hemen haberdar olmak için bildirim zilini açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.